Biraz okula sinirli olacağım. Ama bu arada okulumu seviyorum. Muhtemelen beni kütüphanede gören insanlar bu kızın başka kazağı mı yok diyordur. Kendi kendimizi mutlu etmeye çalışıyoruz. Evet, bizim herkesin diline düşmüş bir tane yemekhanemiz var. Genelde böyle okula köpeğiyle gelen kızlar falan oturuyor burada. O kahveci bence bayağı kötü kahveler yapıyor yani. Onu eliyorum zaten. Bir öğrenci yani bence bu kadar harcamamalı. Pahalı bence yani bir öğrenci için. Kütüphanemiz bence dünyanın en büyük kütüphanesidir. O yüzden hiç kimseye yetmez. Devlet okullarına baktığımda ya da KYK'lara falan zehirlenen, içinden böcek çıkan, taş gibi olan ya da 10 gündür aynı yemeği koyan firmaları gördükten sonra bence bizim yemekhanemiz güzel. Buraya da bazı insanlar Ömer Piyasa diyormuş. Divanın yanında asla hiçbir zaman içine girmediğim bir kafe var. Kalabalık burada arkadaşlar. Yani olması gereken burada bence yani. Burası bizim yemekhanemiz. 70 liranın hakkını çok da vermiyor gibi ama zaten bu devirde 70 liraya da bir şey yok diye düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki tamam, buradan yiyebilirim.